Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size biber salçası paylaşımı yapacağım. Yani evde kendimiz hazırladığımız biber salçasını. Bizim buraların, yani Maraş yöresinin, Güneydoğu'nun yemeklerinin lezzetli olmasının en büyük etkenlerinden biri de kullandığımız malzemelerdir. Biber salçası, domates salçası ve sumak ekşisi veya nar ekşisi gibi. Bunların hepsi ev yapımı olduğu için yemekleriniz daha lezzetli oluyor. Yani sizin de evde yapmanızı tavsiye ederim. Hatta şimdi internet çok gelişmiş. Evde yapım olarak satışlar var. Yani ev hanımlarının yaptığı satışlar var. Onlardan da temin edebilirsiniz. Hem onların bütçesine katkı olur hem de yemekleriniz daha lezzetli olur. Evet, bu şekilde. Yani hazır salçadan bir Maraş dolmasının aynı lezzeti yakalamanız mümkün değil. Size de tavsiyem birkaç gün uğraşarak salçayı gayet güzel yapabilirsiniz. Hem de maliyet olarak çok az oluyor. Biberi altmış kilo almıştım. on kilo salça çıktı. Yani biber de çok güzeldi. Yani bir senelik salçamız gayet güzel. Hatta çocuklarıma da yolluyorum ben. Bir senelik salçamız çıkmış oldu. Biberin iyiliğine bağlı olarak altmış veya yetmiş kilodan on kilo salça çıkar. Siz de onu ölçü olarak alabilirsiniz. Evet, biberlerimizi tertemiz yıkadık, hazırladık. Şimdi çekirdeklerini çıkaracağız. Çekirdeklerini de e, en kolay bu yöntemi buldum. Çekim olduğu için örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Hatta topluca bunu oturup aile üyeleri veya arkadaşlarla beraber yapsanız daha kolay olur tabii ki. Bu boru gibi olan patlıcan oyma aleti ile önce çekirdeğini alıp daha sonra vurarak silkeliyoruz içine çekirdeklerini. Silkeledikten sonra da temizlenmiş oluyor. Yalnız çekirdek kalmasın diye ben e, çekirdeklerini ayırdıktan sonra bir daha yıkadım. Yani tamamen çekirdekler süzülsün diye. Size de tavsiyem ikinci kez yıkamanız çekirdeklerden sonra daha temiz oluyor. Yani çekirdek e, içine girmiyor. Aynı işlemi bütün biberlerimizi yapıp temizliyoruz, yıkıyoruz. Şimdi çekme işlemine başlayabiliriz. Çekmeyi e, Maraş'ta genelde dışarıda yaptırıyorlar. Büyük makineler oluyor. Yani pazardan alıp geliyor, temizliyor, tekrar çekmek için göz, götürüyor. Kilo başı uf, az bir miktarla çekiyorlar. Benim evde makine vardı. Onunla çektim. Hatta siz bu kadar çok yapmıyorsanız normal et makinesiyle, el makinesi bile olur. Et makinesiyle de çekebilirsiniz.
Bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu biberin rengi çok çıktığı için yani kıpkırmızı oluyor eliniz. Bütün yıkamada, çekmede, çekirdek çıkarmada hepsinde eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, makinamızda çekiyoruz şimdi gördüğünüz gibi. Büyük motorlu bir makine, onun için daha kolay oldu. Yani siz de ölçü olarak mesela altmış yetmiş kilo değil de on kilodan yapabilirsiniz. on kilodan yaparsanız evdeki herhangi bir makinayla da, hatta diyorum ya koldan çekmeli makinayla bile yapabilirsiniz. Evet, hızlı bir şekilde biberlerimizin hepsini çekiyoruz. Bunları yaparken de aile üyelerinden yardım alıyoruz. Bir kısmı makineye koyuyor, bir kısmı öndeki salça olan salçayı yerleştiriyor. Tabii bu arada makinamız batıyor. O da doğal arkadaşlar yani. Makine kullanırken de dikkat edelim. Özellikle elektrikli büyük makinalarda. Tahta bir, ben şu an e, sarımsak döveceğini kullandım. Tahta bir şeyle bastırarak yapalım. Elimizle kesinlikle bastırmayalım. Evet, şimdi çektikten sonra bütün malzemelerimizi, yani biberlerimizi tepsilerimize yerleştiriyoruz. Ve balkona koyuyoruz. Balkonda da mümkün olduğunca havadar yer olması gerekiyor. Eğer kapalı balkonsa mutlaka camlarını açın. Bunlar balkona koyduğumuz biberlerimiz, yani çektiğimiz biberlerimiz. İlk gün daha çok sulu. Bol bol karıştıracağız bundan sonra. Eğer güneşli hava olursa üç gün yeterli oluyor. Görüyorsunuz şu an daha, hatta ilk gün veya ikinci gün mümkün olduğunca iki saatte bir, üç saatte bir karıştırırsanız salçanız daha çabuk olur. Evet, karıştırıyoruz. Daha sulu sulu şu an. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çabuk olur arkadaşlar. Evet, bu daha ilk gün. Ara ara çekim yaptım. Hepsini, yani video çok uzun olmasın diye ara ara yaptım arkadaşlar. Yani bu birinci gün daha. İkinci günkü kıvamı da bu şekilde. Evet, daha biraz daha katılaştı. Şu an üçüncü günü göstereceğim. Üçüncü günde de tamamen olmaya hazır hale geliyor. Ee, üçü, üçüncü günde tuzluyoruz arkadaşlar. Yani bunu daha doğrusu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Bazen hava kapalı olabiliyor. Dört günde, hatta beş güne de devam edebilir. Şu an güneş çok fazla olduğu için üç gün normal, dördüncü gün tuzladım ben.
Evet, üçüncü gün bayağı katılaştı. Tuzlarını attım. Tuz oranı da e, yani tuzu biraz fazla koyuyoruz. Hem bozulmasın, çünkü hiçbir kaynatmadan, katkı maddesi olmadan yapıldığı için yemeklerimizde, e, yemeklerimize tuz koyarken biraz daha ölçülü koyuyoruz. Koruyucu amaçlı buna biraz tuzu biraz daha fazla koyuyoruz. E, bunda kullandığım kilo başı yaklaşık üç kaşık, dört kaşık gibi diyeyim. Yani tam tartı olarak biraz da bunu el yordamıyla yapıyorum. Yani şey olarak üç veya dört kaşık koyabilirsiniz. Hatta dört kaşık koyun derim. Ara ara karıştırıp üçüncü günün ikindi vakti tuzlarını koydum. Tuzlarını koyduktan sonra tekrar sulanmaya başlayacaktır. Ee, yani tekrar birazcık sulanır. Onun için de en az bir gün daha beklemesi lazım güneşte. Yani onun suyunu biraz daha çekmesi lazım. Evet, tuzlarımızı atıyoruz. Tekrar karıştırıyoruz tepsilerimizi. Diğer tepsilerimize de tuzlarımızı atıyoruz. Bu kadar salçaya, yani on kiloluk salçaya diyeyim, iki tane büyük sini deriz, büyük tepsi. altı ta-, hatta sekiz tane de fırın tepsisi vardı evde. Onları kullandım. Evet, bu kadar. Yani ölçü olarak vereyim. Yaklaşık bir ölçü olarak kullanacağız malzeme açısından dedim. Siz daha az yaparsanız daha az tepsiyle yeterli olacaktır. Evet, bütün salçalarımızı tuzladık. Son gün artık bir daha bekleteceğiz. Bir gün sonra da suyu çektikten sonra kaldırabiliriz artık. Salçamız kıvamını aldı artık. Kaldırabiliriz. Evet, görüyoruz kıvam olarak da bu şekilde olsun arkadaşlar. Yani sulu olmayacak ama böyle tamamen de kuru olmayacak. Hatta tepsinin kenarlarında karıştırmadığınız zaman böyle tamamen kuru olur. O şekilde olmayacak, görüyorsunuz. Bu şekilde kıvama geldiği zaman siz de kaldırabilirsiniz. Evet. Bunu ıı, akşama kadar, daha doğrusu geceye kadar beklettim. Gece kaldırdım. Güneşin son ıı, enerjisini de alsın, vitaminini alsın diye. Siz de videoyu birebir izleyerek kolaylıkla yapabilirsiniz. Ya bir senelik yemeğinizin lezzeti için değer bence. Evet, görüyorsunuz kıvam olarak çok güzel. Lezzet olarak zaten harika oluyor.
Bir de bundan çok az kullanmanız bile yeterli. Yani hazır salçayla kıyaslarsanız hazır salçada iki katını kullanmanız gerekiyor. Bunda az bir şey yeterli oluyor. Evet, bunları da kavanozladık. Son halleri. Yaparsanız şimdiden elinize sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.